Üniversiteden tanıdığım bir arkadaşım abi evini satıyormuş, acilmiş. Ben de biz hallederiz dedim.
Bilmiyorum ki Sayhan, becerebilir miyiz biz bu emlakçılık işini? Adamın işi de acilmiş.
Abi niye beceremeyelim ya? Beceririz tabii. Kaçmaz bizden abi.
Of ya, fıstık gibi boş ev.
Oh ne güzel, boş ev. Kaçırmamak lazım bu fırsatı.
Neva'yla sonunda baş başa kalırız.
Misket gelir mi acaba? Gelir ya, niye gelmesin? Ama anahtar nasıl ele geçiririz?
Geçireceğiz artık yani, bir şeyler yapacağız ve geçireceğiz.
İyi bayramlar baba. Kolonya alsana.
Önce misafire verilir oğlum. Ya
Al sen abi.
Sağ ol Rüzgar.
Sayhan, hiç deneyimimiz de yok ya.
Ya niye abi? Evde denedik ya. Görüyorsun, beceriyoruz. Hem her şeyin bir başlangıcı vardır abi. Biz de bir yerden başlayalım artık.
Doğru söylüyorsun. Adres bu ha.
Baba şeker, kolonya.
Ne yapsam da boş eve kapağı atsam?
Yeri de iyiymiş. Ne yapalım, hadi bakalım madem gidelim.
Baba şeker.
Sen böyle mi geleceksin?
Oğlum. Ha? Aa, doğruya giy. <laughs> Lazım. Oğlum tamam, sabahtan beri burnuma soktun şekerliği ya. Ben giyinip geliyorum ya, hadi.
Baba bayram yani. Ağzımız tatlansın.
Neyse ben de dışarıda bekleyeyim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Ayhan abi.
Görüşürüz Ayhan, kendine iyi bak. Ben de gideyim bir şeyler giyeyim üstüme, bayram ya. Güne başlamak lazım değil mi?
Tabii tabii.
De hadi bayramlaştı. Bana müsaade.
Otur Sadık Ali, daha tatlı yiyeceğiz.
Ben yemem, benim önemli işim var.
Ay senin için tatlıdan önemli ne olabilir ki Sadık Ali? Değil mi Fincan?
Değil Nemide. Bu onun hususi hayatı. İstediğini yapar. Elleme.
Hususi hayat, hususi hayat. Şimdi tepemin tasını attıracaksın ha. Aa, karı koca arasında hususi hayat mı olurmuş? Herkes her şeyi bilmeli.
Ya bilinecek bir şey yok ki, sadece bayram ziyareti.
Biz de geliyoruz o zaman. Kalk Fincan, kalk.
Ya Nemide otur oturduğun yerde ya. Bir telefon geldi diye amma uzattın ha.
Ay, ne oluyor? Ay, vallahi ben bir şey anlamadım. Ha?
Mesele ne ki?
Mesele müsele yoktur.
Bak, bak hala yok diyor ya. Bal gibi var. Söylemek hoşuma gitmiyor ama sen zaten herkesin içinde söylüyorsun. Bu Sadık Ali var ya, bu Sadık Ali. Gizli saklı işler çeviriyor. Yani kadın kız meselesi.
Aa.
Bak bak. Şunu görüyor musun? 3+1 filandır herhalde. Bak yeni de.
Alo aşkım.
Kocacığım. Ay ben de seni arayacaktım. Ama bir türlü arayamadım. Babam evdeydi.
Senin o kocacım diyen dillerini var ya. Neyse nasıl olsa buluşacağız, o zaman söylerim ne yapacağımı. Hadi aşkım öptüm.
Abi sen garajı gördün mü?
Görmedim.
Ya hem vallahi hem billah öyle bir şey yoktur ya.
Sen ne gülüyorsun öyle?
Hiçtir ya. <laughs>
De hadi yeter ya. Varsa da öyle bir şey ben duymak istemiyorum. Benim yanımda konuşmayın.
Ay, pek de gururludur. Ha? Duymak istemiyormuş.
Bana bak Nemide. Öyle bir şey olsa ben sizin yanınızda mı konuşurum ya? Kafam yok mu benim? İşimi sessiz sedasız hallederim. Ruhunuz bile duymaz sizin.
Canım akıllı olmaya gerek yok. Fincan Hanım izin veriyor nasıl olsa.
Ay Fincan Alay sen neye izin veriyorsun?
Yetti artık ya, senden mi korkacağım? Aha, arayayım işte.
Dur anam dur. Buyurun. Anam yalan değilsen değil mi, başkasını arıyorsun?
Yok babam, iş inada bindi. Örtülü konuşacağım, hiçbir şey anlamayacağım.
Oyarım gözünü vallahi.
Fısıldaşmak yok ha, fısıldaşmak.
Niye fısıldaşıyorlar Nemide anne?
Kızım karışma bakayım sen. Allah Allah. Küçük bir çocuksun sen. Her şeyi burnunu sokma Allah Allah. Hem sen bayram günü ne diye oturuyorsun? Kalkıp dolaşsana, hava alsana, gezsene.
Aa, <laughs> evet hemen Nemide annem.
Ha? Hadi bakayım.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Ay bir şey anladıysam Arap olayım ay vallahi.
Ben anladım.
Alo. Aha, ben Sadık Ali. <laughs> Tanıdın mı? Nasıl tanımazsın ya? Hani bana şey bulacaktın ya. Ne mi? Ya şey işte anla. Ya ismi mevzu bahis değil. Bırak şimdi ismini filan. Şey bulacaktın. Ya hani geldim ben sana da konuştuk ya uzun uzun. Ha olur dedin, söz verdin bana. Ben de sana onun karşılığında şey vereceğim. Ya hani bana kadın bulacaktın, kadın.
Duy Fincan, duy duy duy.
Ay yuh ay.
Vay.
Yani kadın dediysem bayan, hanım bayan. He.
Evet abi. Salon bu. Nasıl? Ha? Hoş değil mi? Bak.
İyi.
4 tane duvarı var.
Ulan bendeki şansa bak ya.
Evet. Evet, duvarları var.
Hı hı.
Öyle hani yamuk yumuk olur ya, onlardan da değil.
Yok abi yok. Çok hoş. Ya biz bayağı kıvırıyoruz bu işi ha.
Öyle mi dersin?
Aha.
Duvarlar da şey değil mi? Pürüzsüz yani.
Kaymak gibi abi, kaymak.
Hadi bir de odalara bakalım.
Bakalım. Ha, mutfağa da bakalım.
Tamam.
Hadi Hakan'cığım. Ne olur koçum kapalı olmasın telefonun.
Hele şükür beni tanıdın. Yahu sen adreseyi ver bana, adreseyi.
Fincan bak adres diyor. Adres gideceği yerin adresini istiyor.
Yahu ne işim olacak, bir alışveriş işi.
Fincan duydun mu? Açık seçik alışveriş diyor.
Yahu kardeşim biz başından anlaşmadık mı? Sen aradığımı bulursan ben de sana şu kadar para verecektim. Sözüm söz.
Ay Fincan bu yüzsüzlüğü iyice ele almış. Bak.
Ay fincan alaydın.
Bak sen adreseyi ver, ben en yakın zamanda sana parayı vereceğim. Ya bileyim ya, bu işler parasız olmaz. Bak, yok peşin ödemem, yok vermem.
Bak.
Vay Sadık amca vay.